En iyisi ben biraz çizgi film izleyeyim.
Baba yapmak istemedim.
Evet, tabii.
Evet, neredeyse bitti sayılır.
Meanwhile,
When I got my wish. Uzlaştın mı? Ama bu çok saçma.
Hayır, bugün çok beceriksizim. Sonunda bir şeyleri... Benim yumurtamı çaldınız. Şimdi size gününüzü
Happy Dog, Happy Dog, iyi misin? Bir katli bunlar sadece tesadüf, uğursuzluk gibi bir şeyleri geçirmek düşünüyorsunuz. Vaa, şey...
Tamam. Aa, bu bozulmuş. E bu da bozulmuş. E bu da. E bu da bozuk. Hepsi bozuk. Ne oldu bu kanallara? Acaba? Baba! Baba!
Efendim?
Bütün yayınlar bozulmuş. Gelip bakar mısın?
Biraz sonra geliyorum.
Tamam. Bu da bozuk. Bu da bozuk. En iyisi ben diğer televizyona bakayım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bozuk. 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 Acaba hepsi bozuldu mu? Uzaya çıksam tamir edebilir miyim?
Dünyadan Efe'ye bizi duyuyor musun?
Seni duyuyorum dünyadaki baba.
Uyduya ulaşabildin mi?
Bulabildim de daha oraya doğru yürüyorum.
Tamam. Sonuç alınca bize cevap ver.
Tamam.
Lütfen uyduyu tamir eder misin? Uydunun sorunu neymiş?
Bir göktaşı düştü sanırım ve uydunun antenin yerini değiştirdi.
Tamir edebilir misin?
Evet.
Tamam. Şimdi çabucak babama haber vermem lazım olacak. Ay, burada da yerinde durmuyor. Ha, şimdi dursana. Ay yerinde duramazdım sen uydu kardeş.
Tamam Efe, yayın düzeldi.
Artık dünyaya dönebilirsin Efe.
Tamam.
Astronot kostümünü nasıl yaptınız?
Önce kollarıma, bacaklarıma bir boruları koyduk. Sonra şuramı, giysimi hep alüminyumla kapladık ve koli bandıyla tutturduk. Sonra kıyafetimi borularla yaptık. Başlık yerini ise telle tutturduk.
Evet. Böylece biraz ama zor hareket ettin değil mi? Böyle komik oldu biraz. <laughs> Telsizi düşürdün içine.
Evet.
Tamam. Peki başka filmler çekecek misiniz?
Hayır. Ama tekrar aklımıza gelirse çekeceğiz artık.
Daha uzun bir film çekecek misiniz? Bundan daha uzun.
Çekebiliriz.
Bir tane konu düşünmek lazım değil mi? Önce ne lazım bize?
Evet. Bir konu bulmak. Bunun için karakterleri belirlememiz lazım.
Nasıl çekiliyor bir film? Bir söyler misin? Kısa film nasıl çekiliyor?
Önce ışıkları yerleştiriyor.
Hayır, önce konudan başlamıyor muyuz? Önce bir senaryo.
Evet, önce bir senaryo buluyoruz. Sonra bir konuya karar vermemiz lazım. Bunun için de karakterleri belirliyoruz. Belirledikten sonra artık çizgi filmi başlayabiliriz.
Tamam, çizgi film gibi oldu.
Ama seslendirmeyi de yapmamız lazım.
Anladım. Sonra bunu montaja mı yapıyoruz?
Evet, sonra montajdan sonra çizgi film bitiyor.
Nasıl montajlıyoruz filmi?
Bilgisayardaki makas işaretine tıklıyorsunuz. Sonra makasın bir ucunu iğrenç görünen yerin sonuna, diğeri ise onu o iğrenç yerin başına koyup sonra bir yere tıklayınca onlar hemen kesiliyor.
Böylece kötü yerleri atmış, iyi yerleri kalmış oluyor.
Evet.
Sonra onları birbirine ekliyoruz değil mi? Tamam, çok güzel. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Hidrojen mühendisi, astronot.
Peki bu film yapmak güzel fikir değil mi?
Güzel.
Tamam peki. Hadi kolay gelsin o zaman. Çok komik.
<laughs> Düşünebiliyor musun? Ya seyircinin ya doğduğunu gördün. <laughs> Çok komik bir şey. Hay. Haylaz. Onu da şimdi onu seyrediniz.
Neyi seyredeceğiz?
Kanişko.
Tamam hadi. Peki. Dur oğlum, nereye gidiyorsun? <laughs> Dur yerinde dur, tamam. <laughs> Oğlum dur. <laughs> Gel bir daha gel şikayetçi gel. <laughs> Niye dil çıkardın? Takılma kabloya lütfen. Lütfen hadi. Dur şunları çıkaralım. Dur şöyle. Kafanı yan, başını yanına. Tamam, çok güzel. Çok güzel, harikasın.
İyice canım yaktı.
Tamam, çok güzel. <laughs> Böyle de güzel olmuşsun. Böyle fotoğrafını çekeyim mi sen? Dur. <laughs>
Kameranın çektiği şeyi bilgisayara kaydedeceğiz.
Sessiz durur musun biraz? Şunu bir...
Benim videolarımı.
Hı?
Benim videolarımı.
Videoya biraz yanaş.
Ya bak planım nedir söyleyeyim mi film için? Planlarım bak. Kameranın benimle ilgili videolarını ne yapacağız söyleyeyim mi? Uzay videolarını.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Onları senin bilgisayarına kaydedip tamam mı?
Hı.
Güzelleştireceğiz. Biraz güzel yapacağız. Sonra CD yapacağız.
Hareket etme, sabit dur.
Sonra televizyonlarda yayınlayacağız.
Sabit dur.
Ve TRT Çocuk'ta yayınlanması lazım.
Tamam, sabit dur. Hareket ediyorsun.
Oy!
Hareket ediyorsun.
Dişim gerçekten çok var.
<laughs> Tamam tamam, çıkarıyorum.
Ya daha çok öpeceğim.
Geç şöyle, tamam, geç şöyle.
Hareket etmek zorundayım.
Tamam. Arızayı tamir edebilir misin?
Baba, bu arada benim dişim geldi.
<laughs> Şu arızayı tamir eder misin?
Hayır, üzgünüm.
Oğlum şimdi çıkaramayız. Lütfen şu arızayı tamir et. Hadi.
Bu arada gerçekten dişim geldi.
Tamam babacığım, şu uyduyu tamir et, çıkaracağım tepeden, hadi.
Ya tamam. Oldu şöyle. Şuradan sinyalleri gönderiyor.
Tamam.
Şunlar güneş panelleri.
Evet.
Onlar da enerjisini alıyor.
Enerjisini alıyor. Bunları hepsini neyle yaptık? Neyle yapıştırdık bunları? Silikon tabancasıyla.
Bakıyorum yanında gelerek.
Peki burada neler var başka? Bunlar hep ne bilgisayardan çıkma parçalar değil mi?
Evet.
Hmm.
Doğru filtre. Şurada pil. Bilirsin yani. Bildiğin normal pil. Şurada pil.
Şu musluğun bir parçası.
Öyle mi?
Evet, bu da kan biliyorsun.
Bütün bunları mı kullandık öyle mi?
Bildiğin kan. Evet.
Tamam peki.
Şu tornavida.
Şimdi peki ne yapacağız bir daha şimdi? Ne kaldı geriye?
Uyduyu tanıtmak kaldı. Yok. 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 Ay. Ya bebeklerim düştü ya.